Sizlerle beraber bir tane fareden kaçma oyunu oynuyoruz. Hadi oyun sıra uzatma oyuna başladım arkadaşlar. Başladık. Burada sarı kapımız var. Hadi yukarı doğru ilerleyelim. Herhalde bu oyunda aynen bu peynirlerden toplayıp 9 tane toplayacakmışız toplamda. 9 tane arayalım bakalım. Cheese cheese peynir peynir. Bakalım bakalım etrafa. Bir yerden ses geliyor. Aha, bir tane de peynir bulduk. Çok iyi. Ay, yeşil anahtarı da bulduk. Merdiven çıkalım ya yavaşça. Anahtarımız var. Bura ne? Peynir. Mavi kapı da buradaymış. Onu da öğrenmiş olduk. 3 peynirimizi de bulduk. Hadi şuradan ilerleyelim. Burada gri kapı var. Oraya nasıl gitti o ya? Şurada yeşil kapımız var. Açalım, ilerleyelim. Guess the 4 tight code. Kodları sallamamızı istiyor. 3 yok 2 4 83. Ters çevireceğiz o zaman. 3 8 1 2. Ana, ikinci kod bulduk, çok iyi. Arkamızdan inşallah canavar gelmez. Yavaşça yürüyelim. Işık. Işıkları takip edeceğiz gibi duruyor. Ortada bir tane var. Orada da. Bir ara gidecek. Kırmızı anahtarımızı bulduk. İçecek ve peynir. Mavi anahtarı burada. Allah. Safe zone, safe zone. Bakalım bakalım kırmızı yer nerede? Aa, bir tane peynir var. Güzel, 5 olduk. Aa, kırmızı yeri de bulduk. Çok iyi. Ana. Kutuyu bulunca bulduk.
Allah, ölmeyecek iyiydi. Tahtamız gitti. Olamaz. Tahtamız gitti. Kilitli. Yes yes. Tıkla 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 tıkla. Açıldı. Hızlıca yukarıdan gitmiştik biz. Dın, dın. Şu kutumuzu alalım. Gelme farecik. Bir tane daha peynir bulduk. Etti sana 6. Yeşilleri tekrardan girdik. Şimdi ben tahta yere nasıl gideyim? Tahta yere gitmek istiyorum. Nasıl gideceğim acaba ben oraya? O cheese almasın mıydık? Tıklayalım bakalım acaba buraya nasıl gideceğiz? Herhalde buluruz bir şeyini. Şu an ben burada kaldım. Ne yapacağımı bilmiyorum, sıfırladım. Ve yine aynı şekilde her şeyimiz gitti. Onları yine alalım. Yine klik. Klik klik klik. Cheese cheese peynir peynir peynir. Hızlıca gidip o tahtayı tekrardan alalım. Arayalım bakalım. Dın dın. Aldık, çıkalım. Anam arkamızdaymış. Koş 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 koş. Bunun oradan gelmesi bayağı bir süre. Bir tane bulduk. 7 ettim sana 7. Bu adam biliyor gibi bu adamı takip ediyor. Tahta şeyi nereye koyacağız? Burada mı? Buranın şuradan ilerisine ben gitmeliydim. Burada olabilir. Mavi anahtar istiyor da. Yok burada. Buraya mı koyacağız acaba? Çok kafam karıştı ya. Nereye gideceğiz arkadaşlar ya?
Burada az önce dolandık buraya. Allah Allah. Biz buraya gelmemiş miydik? Kafam çok karıştı. Aynı yer ya. Niye geldik biz buraya? Allah, onun peşine gitti. Beni takip ediyor galiba fare. Ne yapacağım? Anam, bir tane daha delik buldum. Tahtaya kaldım ben ama. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Buraya daha yeni gelmiştim. Çok kafam yandı ya. Ne yapacağım ben ya? Buraya geldik. Gel buraya, gel gel. Çıkma sakın dışarı. Yeşil kapı burada. Kabloyu takip edip buradan düşmüştük. Buradan yürüyelim bakalım. Fare nereden geliyor? O tarafa diyeceğim, nereden geliyor? Koş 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 koş. Koş, safe zone geldik. Bulamadım arkadaşlar. Kaç saattir arıyorum. Nerede? Fare gel artık farecik. Buraya daha yeni geldim. Buralardan geçtim ben ya. Çok iyi hatırlıyorum da. Ne yapsam? Fare geliyor. Fare geliyor.
Böyle yapacak bir şey yok. Fare döndü. Buraya tekrar girdik ya. Ne yapacağım ya? Buraya geldim. Çıktım. Mavi anahtar istiyor her türlü ki. Hangi anahtar bunlar? Hadi bir daha gidelim. Geldik. Burada bir tane içecek veriyor. Nereye gönderiyor? Hiçbir göndermiyor. Buradaymış. 2,5 saat aradık. Neyse, devam ediyoruz. Ne yapacağız acaba? Ben parkur yapıyorum ama. Cheese varmış. Peynir almak için uğraşıyorum. Peynir, peynir. Çıkalım. Allah. Biraz daha şey zıplasam olacak. Hop hop hop. Hop. Allah. 2 3 4 5 çok inciler. Bitirdik. Geriye kaldı bir tane cheese. Evet, koyduk. Şuraya mavi anahtarımızı aldık. Öte kapıya gidelim. Bu nereye gidiyor?
Nerede bu? Oradaymış. Bırak fareyi. Safe safe safe. Öteki tarafa koşalım. Öteki taraf. Klik klik klik. Klik klik. Klik klik klik. Koş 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 koş. Aşağı yoldan. Bu mavi anahtar neredeydi ya? Bir tane yer vardı. Kaç kere döndüm dolaştım oraya geldiydim. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, hastayım. Çıkma lütfen, çıkma. Evet, buradan da. Buradan yukarı çıkıyoruz. Geldik. Geldik. Şimdi buradan buraya. Buradan mavi anahtarı açalım. Ne yapacağız? Cheese bu. 30 saniye koşmam lazım. Öteki odaya bağlanıyor galiba. Bu odaya mı bağlanıyor? Gidiyor. Buradan nereye gitti ya? Son cheese'i bulduğumuz yer vardı orada. Hoppala, zevklenedi. Bırak beni lütfen, bırak. Lütfen bırak beni. Lütfen. Lütfen yapma. Yapma. Yapma be. Neyse, tahtaya ihtiyaç yok aslında. Tek yapacağım şey o mavi yeri tekrar gidip az önceki yere tekrar geleceğiz. Yerini biliyorum. Koş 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 koş. Ya hep karıştırıyorum. Koş koş koş. Evet, bu kırmızı yerin karşısında şuradan oradan şuradan gidiyorum. Şuraya girip ezberledim. Ben oradan gelmesin. Koş koş. Burada çıkmasın ya.
Riske girdik. Tamam. Sıkıntı yok. Rahat. Çıkalım yukarı. Çıktık. Şimdi buraya girdik. Anahtarla gidelim. Koş koş koş. Burada mavi kilitli bir yer var. Aç burayı. Koş. Koş. Neredeydi bu? Hayır, yapma. Güvenli bir yer yok mu? Çıkmaz sokağa düşünüyorum. 30 saniyede nasıl varacağım ben ya? Gelemez ya. İnşallah. Yanlış yollara saptım ama. Evet. Buldum. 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 Oyun bitti de. The end bitti. Bitti. Come to you complete the game. No, you can escape. Bitmedi mi hala oyun? Yürüyelim bakalım. Gidiyoruz ama nereye? Fare yedi bizi. Kaçamıyorum ben, hareket bile edemiyorum. Olayı anlamadım ama. Bir şey olacak mı? Bir şey olmayacak galiba. Arkadaşlar, bu oyunun da sonunu görmüş oldunuz. Fareden kaçış oynadık. Bu videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Diğer videolarda görüşürüz. Bye bye.